Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars'ta Çin'e ziyaret edeceğiz. Nasıl? Anlamadınız mı? Şimdi göstereceğim. Bakın nasıl değiştiğini göreceksiniz. Bakın. Her şey Çin, Çin, Çin. Rank. Hemen. Ama biz bu Brawl Stars çok oynadığımız için her şeyi ezberleyebiliyoruz. Neden? Çünkü hep böyle Çin yaparsa karakter çıkıyormuş. Ben de bunu bir deneyeyim dedim. Neyse hemen başlayalım. Böyle abidik gubidik, böyle abidik gubidik bir yer ve abidik gubidik harfleri. Gerçekten yani ben bu ülkeyi hiç sevmiyorum. Çok iğrenç. Ve birincisi koronayı onlar yarattı. İkincisi de yemekleri kötü. <laughs> Neyse hemen savaşalım. Gudu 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 yok artık. Hadi be. Hadi. Ya neredesin? Allah! Burada. Lan. Oba. Yedik seni kardeş. Hemen. Sadece burada sayılar Çince değil. Sayılar normal. Ama yazılar çok farklı. Allah. Hemen sülükleri alayım. Bombayı gördüm abi. Hop. Hadi. Ya oğlum gel ya. Abi oraya gitme. Ha tamam git. Seni gördüm acı. Lan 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 lan. Lan Barley beni öldürürse ben de çakalım lan. Allah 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 Allah. Ama bol beni öldürürse aslanım. <laughs> Neyse. Durmak yok. Lan lan lan. Allah. Ne oldu bibi? Ben sanki öyle bir şey dedi. Lan. Oğlum ya bunun ultisine doldurduk. Hem de bizim sayemizde. Lan lan lan. Lan.
Lan lan dur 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 dur. Hayır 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 hayır. Sakın sakın. Aslan oldum. Yuppi. Hayır hayır hayır. Abi. Bakın iki normal ama harfler o kadar karmaşık ki. Neyse. Hemen devam edelim. Gel lan buraya. Bu videoda beni bir barla öldürürse çakal olacağım. Size söz veriyorum. Ay! Lan! Lan yavaşlattı. Gel lan buraya. Ya Poco'nun ultisi doldurdu, herkes düşmanlara doğru ateş ediyor. Çünkü yani düşünsenize birden Poco'nun ultisi düşmana hasar veriyor. İyi değil mi? Ya şu şeyi öldürseydim iyi olacaktı. Dördüncü sıraya girdik ve görevimizi tamamladık. 174. Ha. Basıyorum. Basıyorum. Bir zıplasın. Tamam. 3 yazdı. Allah. Vermedi. Vermedi. Neyse, bugünkü videomuz böyle kısa olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay. Ben de şu dili değiştireyim.